Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda tabii ki bir tane Ceratosaurus çizeceğim. Karşınızda gördüğünüz Chaos Theory Ceratosaurus'u. Eli havaya gitmiş. Şimdi çizmeye başlıyorum. Özellikle Ceratosaurus çok güzel bir oyuncak. Ondan çizmeyi çok seviyorum ben. Ama sadece kafasını çizeceğiz. Gördüğünüz gibi ağzına yanmaya başladım. Oo, bayağı iyi gidiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üzere bitirdim. Yanına tabii ki macunları çizeceğim. Böyle boş kalmasın ya da gövdesini çizebilirim isterseniz. Gövdesini mi çizeyim, macunları mu? Bence gövdesini çizeyim. Gövdesi daha iyi bir fikir.
Arkadaşlar yanına Majungazor'u da çizeyim bence. Çünkü Ceratosaurus bitti ve çok kısa oldu. Bence Majungazor'u da çizeyim. Atrociraptor'ları da çizeceğim. Ya bu şarkıyı seviyorum. Ben ne yapayım? <clears throat> Arkadaşlar yalnız bu benim 8. videom. Bir sürü video çekmişim yani. Bana helal olsun. Neyse. Helal olsun ama değil mi? Devamını çekeceğim. Majungazor da Cerato'ya birazcık benziyor. Ama Cerato'dan daha küçük. Bunların hepsini Chaos Theory filmlerinden görebilirsiniz. Cerato. Chaos Theory filmlerinden görebilirsiniz işte. Cerato'yu mesela, Majungazor'u. Majungazor Chaos Theory ikisinde var. Uy. Alu'yu da çizeceğim. Ben zaten şu an Chaos Theory çiziyorum aslında.
Majungazor bitti. Ona göre şimdi Atrociraptor'ları çizeceğim. Red böyle atlayacak. Red'in huyu zaten atlamak. Sıraya doğru bir ışık var burada. Tıt tıt tıt. Huyunu bir bilmiyorum. O bu ışıkları atlamayı çok seviyor. Zaten bir sahnesinde böyle yapıyor. Bakın üstüne atlıyor. Ağzını açıyor böyle sonra. Red bitti. Red böyle atlıyor Saradan'ın üzerine. Oradaki ışığa böyle baskınlaştırıcı diyor ondan. Bence Red'i çizelim sadece. Çünkü başka yerimiz yok. Çünkü buraya da alanı çizeceğiz. Oo, çok iyi. Çok iyi çiziyoruz. Çok iyi çiziyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın çok iyi çiziyorum. Alo. Yalnız biz şu an Jurassic yapmıyoruz. Chaos Theory yapıyoruz. Yani Jurassic oyuncaklarından ama Chaos Theory hali. Alo'nun oyuncağında böyle dikenler var. Benim arkadaşımda zaten Alo var. Arkadaşımız ismi Çağan. Neyse arkadaşlar, videomuzu bitirmek üzereyiz. Eğer bu resmi beğendiyseniz like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Bay bay.